Bir zamanlar uzak bir ülkede dillere destan güzellikte bir prenses yaşarmış. Bu prensesin güzelliği ne kadar eşsizse huyu da o kadar kötüymüş. Herkese yukarıdan bakar, kibirli ve alaycı davranırmış. Saraya dünyanın dört bir yanından krallar, prensler ve soylular talip olmaya gelir. Onunla evlenmek isterlermiş. Ancak prenses gelen her talibiyle alay eder, onları küçük düşürmekten büyük bir keyif alırmış. Bir gün saraya genç ve yakışıklı bir kral gelmiş. Bu kralın tavırları asil, duruşu mağrurmuş. Üstelik zenginliği ve iyiliği herkes tarafından bilinir. Halk onu çok severmiş. Ancak kralın sakalları biraz tuhafmış. Uzun, kıvrımlı ve hafifçe çatallıymış. Prenses kralı görür görmez kahkahalarla gülmeye başlamış. Ah, bakın şu adamın sakalına. Tıpkı bir keçinin sakalına benziyor. Bundan sonra ona Kral Keçi Sakal diyelim demiş. Saray halkı bu sözler karşısında suskun kalmış. Kral ise bu aşağılamayı onuruna yediremeyip prensesin karşısında tek kelime etmeden sarayı terk etmiş. Diğer talipleri de birer birer reddedilince prensesin kibirli tavırları ülkenin her köşesinde konuşulmaya başlamış. Bunu duyan prensesin babası kızının bu tavırlarından büyük utanç duymuş. Bir gün öfkeyle şöyle demiş: Böyle kibirli bir kızı daha fazla hoş göremem. Bir daha hiçbir taliple alay etmeyeceksin. İlk karşıma çıkan adam kim olursa olsun seni onunla evlendireceğim. Prenses babasının sözlerine gülüp geçse de kral bu konuda çok ciddiydi. Birkaç gün sonra saraya eski püskü giysiler içinde bir dilenci gelmiş. Dilenci krala yiyecek istemek için yalvarıyormuş. Kral hemen dilenciyi huzuruna çağırtmış ve prensesi göstererek şöyle demiş: İşte kızımı sana veriyorum. Onu al ve götür. Prenses neye uğradığını şaşırmış. Babasına yalvarmış. Ağlamış ama kral kararından dönmemiş. Hemen bir nikah kıyılmış ve prenses dilenciyle birlikte saraydan ayrılmış. Prensesin üstünde artık ne ipek elbiseleri ne de mücevherleri varmış. Yalnızca eski püskü bir giysiyle yola çıkmış.
Dilenci prensesi elinden tutup eski bir ormana doğru götürmüş. Prenses yürümeye alışkın olmadığı için ayakları acımış ve dikenler giysisini yırtmış. Sürekli şikayet ediyor, dilenciyi suçluyormuş. Seninle gelmek zorunda kaldım ama ben bir prensesim. Böyle yürüyemem. Bana at ya da araba getir. Dilenci sabırla şöyle demiş. Artık bir prenses değilsin. Benimle evlendin ve benim hayatımı yaşayacaksın. Uzun bir yolculuktan sonra küçük, yıkık dökük bir kulübeye varmışlar. Prenses kulübeyi görünce haykırmış. Burası bir insanın yaşayacağı yer mi? Burada fareler bile durmaz. Dilenci başını sallayarak cevap vermiş. Burası benim evim ve artık senin de evin. Prenses içeri girmiş ve kulübenin her köşesinin eski, tozlu ve örümcek ağlarıyla kaplı olduğunu görmüş. O gece sert bir tahtanın üstünde uyumak zorunda kalmış. Sabah olduğunda dilenci ona şöyle demiş. Yemek yiyeceksek çalışmak zorundayız. Ben ekmek dilenmeye gideceğim. Sen de burada oturup boş boş durmayacaksın. Sepet örmeyi ya da iplik eğirmeyi öğrenmelisin. Prenses şaşkınlıkla sormuş. Ben mi çalışacağım? Ben bir prensesim. Dilenci gülmüş. Artık bir prenses değilsin. Karnımızı doyurmak için çalışmalısın. Prenses iplik eğirmeye çalışmış ama elleri o kadar narinmiş ki hemen kanamış. Sepet örmeyi denemiş ama hiçbirini düzgün yapamamış. Sonunda dilenci onu pazarda satıcılık yapmaya göndermiş. Prenses eski bir tezgahın arkasına oturup porselen tabaklar satmaya başlamış. Ancak eski arkadaşlarından biri onu görünce tanımış ve gülerek şöyle demiş. Bakın, kibirli prenses şimdi pazarda tabak satıyor. Ne kadar komik. Utançtan kıpkırmızı olan prenses o gün gözyaşları içinde eve dönmüş. Dilenci onu teselli etmiş. Çalışmak utanılacak bir şey değildir. İnsan emeğiyle yaşar demiş. Bir gün dilenci eve eli boş dönmüş ve prenses şaşkınlıkla sormuş. Bugün neden yiyecek getirmedin? Dilenci şöyle demiş. Artık senin başka iş yapma vaktin geldi. Sarayda bir düğün var. Orada hizmetçilik yapacaksın.
Prenses eski sarayının kapısından içeri girdiğinde kalbi sıkışmış. Ancak kimse onu tanımamış. Düğün salonunda yemek taşırken birden ayağı takılmış ve elindeki tabaklar yere düşüp kırılmış. Herkes kahkahalarla gülmeye başlamış. Prenses utançtan yere bakarken bir el ona uzanmış. Başını kaldırdığında karşısında Kral Keçi Sakal'ı görmüş. Kral gülümseyerek şöyle demiş. Ben o dilenciyim. Sana bu dersi vermek için kılık değiştirdim. Kibrin yüzünden kalbini taşlaştırmışsın. Ama şimdi alçak gönüllü ve çalışkan birine dönüştün. Prenses gözyaşları içinde kralın önünde diz çökmüş. Beni affedin. Çok kibirli ve nankördüm. Şimdi hatamı anladım. Kral prensesi ayağa kaldırmış ve şöyle demiş. Önemli olan hatanı anlaman. Şimdi gel düğünümüzü kutlayalım. O günden sonra prenses kibirli ve alaycı tavırlarını tamamen bırakmış. Keçi Sakal ile birlikte mutlu, huzurlu ve sevgi dolu bir hayat sürmüşler.